Herkese merhabalar değerli izleyenler. Show Türk ekranlarından evlerinize konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün Meta Kliniğe konuk olduk. Yanımızda işletme kurucuları Mustafa ve Muhammed Bey var. Dilerseniz öncelikle kendilerini tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizler de programımıza hoş geldiniz. Dilerseniz sizi de tanıyalım.
Öncelikle sizler de hoş geldiniz. Ben diş hekimi Muhammed Ali Çiçek, Kırıkkale Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık 6 senedir bilfiil hasta bakmaktayım.
Mustafa Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Ben Mustafa Aydıner, yine Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimi Fakültesi mezunuyum. Hocamla birlikte mezun olduk ve 2022 yılında burayı açmaya karar verdik. Öncesinde çeşitli özel kliniklerde tecrübelerimiz oldu. Ama bu tecrübeleri birleştirip burada daha deneyimli bir şekilde hastalarımıza hizmet vermeye amaçladık.
Peki Muhammed Bey, danışanlarımız kapıdan girdiğinde hangi işlemleri yaptırabiliyorlar? Hizmetleriniz nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz biraz?
Tabii ki biz burada geniş hekim kadromuzla birlikte dolgudan kanal tedavisine, diş çekimlerinden implant operasyonlarına, diş beyazlatma işleminden master botoksa kadar uzanan geniş bir yelpazeye sahibiz. Yani her türlü diş hekimi uygulaması kliniğimizde devamlı olarak yapılmakta.
Dişle alakalı A'dan Z'ye bütün işlemleri yapıyorsunuz kliniğinizde.
Her türlü işlem, cerrahi işlemler, estetik işlemler, gülüş tasarımı, özellikle lamina gülüş tasarımı gibi alanlarda devamlı olarak burada hizmet veriyoruz. Biz burada tüm kadromuzla birlikte işinde uzman hekimlerle hizmet vermekteyiz.
Peki size dönelim tekrardan. Danışanlarınıza hizmet verirken en dikkat ettiğiniz husus nedir?
En çok dikkat ettiğimiz husus danışanlar bu kliniğe korkusuzca gelebilmelerini sağlamak. Çünkü toplumca bir diş hekimi korkusu var maalesef. Bu korkuyu yenebilmek için ilk yapmaya çalıştığımız şey bu psikolojinin önüne geçmek, korkunun önüne geçmek. Ufak bir dolgu işlemi de olsun, büyük bir ameliyatımız da olsun. Önceliğimiz hastanın korkusunu yenmek, buraya korkusuzca bir şekilde gelmesini sağlamak, kontrollerine düzenli olarak gelmesini sağlamak. İlk amaçladığımız şey bizim tabii ki de bu. Daha sonrasında yaptığımız tedavileri hastalara en iyi şekilde uygulayabilmek için, en kolay şekilde onlara uygulayabilmek ve buraya rahatça gelebilmelerini sağlamak için elimizdeki teknolojileri kullanarak en kısa ve en iyi çözümleri sunmayı amaçlıyoruz.
Aslında önemli bir noktaya değindiniz. Tabiri yerindeyse danışanlarınızın dişçi korkusu muhakkak ki oluyor ve siz de bu korkuyu yenmek için nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Danışanlar kapıdan içeriye zaten bir korkuyla, bir acıyla geliyor. Bizim ilk yaptığımız şey onları sakinleştirmek oluyor. İlk 10 dakikamızı belki danışanlarımızı sakinleştirmekle, hiçbir şeyin çözümsüz olmadığına inandırmakla geçiyor. Daha sonrasında bu korkuları tespit etmeye çalışıyoruz. Acıdan mı, sürecin uzunluğundan mı veya doğru tedaviyi alamayacağından şüphe duyduğundan mı bu korkunun ne olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Daha sonrasında bu korkuyu net olarak öğrendikten sonra elimizdeki teknolojileri kullanarak en hızlı bir şekilde en doğru tedavi hastalarımıza uygulamayı çalışıyoruz.
Sağlık sektöründe hizmet veriyorsunuz. Bilindiği üzere hijyen sağlık sektöründe çok önemli. Peki siz bu klinikte hijyen konusunda neler yapıyorsunuz? Ne tarz uygulamalarınız var?
Tabii ki sterilizasyon bizim için çok önemli. Bu yüzden günün 2 saatinde sabah ve akşam olmak kaydıyla düzenli olarak kliniğimiz temizleniyor. Onun haricinde hastalarda kullandığımız materyaller düzenli olarak cihazlarımızla dezenfekte ediliyor. Kullandığımız çoğu ürün, çoğu ekipman zaten tek kullanımlık ve danışanlarımızdan sonra her biri düzenli olarak temizlenmekte, steril edilmektedir zaten.
Peki danışanlarınız tarafından en çok rağbet gören ve en çok tercih edilen işlem hangisi?
En çok tercih edilen işlemler genellikle eksik dişlerin yerine konulması oluyor. Bizim de en çok yaptığımız işlem tabii ki implant bu noktada. Artık gelişen teknolojiyle implantlar bir diş çekimi kadar sürmekte. Bir dişin çekimi ne kadar sürüyorsa implantın yapımı da o kadar sürmekte. Gelişen teknolojiyle bu işlemler ağrısız ve acısız hale geliyor.
Muhammed Bey, kapıdan içeri girdiğimizde bizi güzel bir atmosfer karşıladı. Bir klinik ya da bir hastane görünümü yoktu ve uzun uzun devlet hastanelerinde oluşan uzun kuyruklar burada yoktu. Sanırım bir randevu sisteminiz var. Bu randevu sistemi nasıl işliyor? Saat kaçta açıksınız? Kaçta kapanıyorsunuz?
Evet, aslında her hasta bizim için çok özel. Biz sabah 10'dan akşam 7'ye kadar hizmet veriyoruz burada ve her hastaya yeterince süreye ayırmaya özen gösteriyoruz. Özellikle ilk tedavilerde, ilk teşhislerde yaklaşık 40 dakika, 45 dakika kadar ön muayenemiz oluyor. Bu da hastalara verdiğimiz önemi de zaten gösteriyor.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Muhammed Bey, size de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.